Hepinize merhaba. Bugün sekiz Eylül iki bin yirmi iki günü dört saat otuz beş dakika çalıştım. Çok az bir süre. Çünkü bugün kaç sıkıntı vardı, o yüzden. Neler yaptığımdan bahsedeyim. Gene böyle üç tane görev boş kaldı. dört tane görev yapabildim. Deprem ve ses dalgaları konusu V I P fizikte, T Y T fizikteki son iki videoydu. Yani bu şekilde T Y T'deki, T Y T fizikteki konuları bitirmiş oldum ama konuların baştaki konuları unuttum. Onları tekrar etmem gerekiyor. Bir de henüz soru çözmedim. Hatta bu onuncu sınıf fiziğinin hiçbir konusundan soru çözmedim. Konuları hızlıca bitireyim derken soru çözmeyi atladım. Soru çözüm videoları izleyerek kapatmaya çalışıyorum. Umarım yanlış bir şey yapmıyorumdur diyeyim. bir saat on beş dakika sürdü. Buradan da göstereyim. İşte ses dalgası. Bu şekilde burada da deprem dalgaları. Kimyasal türler arası etkileşimlerden soru çözüm videosu izledim. Videonun kendisi elli beş dakikaydı. Ben sadece izledim bu videoyu. Bazı sorularda videoyu durdurup kendim çözmeye çalıştım. bir saat beş dakika sürdü. Aslında bu beş, bir saat yirmi dakika sürmüştü ama işte bazen bir şeyi, bir soruyu anlamaya çalışırken çok vakit kaybettiğim için o on beş dakikayı dikkat dağınıklığı olarak kestim. Sıfatlar ve zamirler. Bu iki konuyu Rüştü Hoca'dan izledim. İzledim, not aldım. Bir de bir tane de uygulama videosu izledim beraberinde. bir saat otuz beş dakika. onuncu sınıf biyoloji üçüncü ünitenin devamı. Bu bundan bir önceki günde bu göreve nokta atmıştım. Yani yarım kaldı anlamında. Bu yarım kalan görevi kırk dakikada tamamlamış oldum. O da kırk dakika sürdü. Bu optik soru çözüm. Bir de dokuzuncu biyolojinin dokuzuncu sınıf ikinci üniteden soru çözümü izleyecektim. Bir de konu tekrarı yapacaktım. Bunu yapamadım bugün. Bu kadardı benim bugün yaptıklarım.